Bir yandan da hani hala gelmeye katılanlar, e, girmeye çalışanlar var. Onları kontrol ediyorum. Duraklamamızın nedenleri. İç nedenler ve dış nedenler. Ne dermiş arkadaşlar? Bunlar bahsedelim birazcık. Duraklamanın iç nedenlerine baktığımız zaman bakın şöyle yukarıdan aşağıya dört alt başlık altında bunları sıralayabiliriz. Duraklamamızın nedenlerine baktığımız zaman. İlk olarak karşımıza merkezi otoritenin bozulmasından bahsedeceğiz. Daha sonrasında askeri yapının bozulması, bakalım duraklamamızın sebepleri arasında neler var bunlardan bahsedeceğiz. Ekonominin bozulması duraklamaya nasıl etki etmiş bundan bahsedeceğiz. Daha sonrasında da eğitim ve adaletin bozulmasından bahsedeceğiz. Arkadaşlar videolarınızı kapatabilir misiniz? Seda videonu kapatabilir misin? İç nedenlerde merkezi otoritenin bozulmasından bahsedelim arkadaşlar. Şimdi normalde hatırlıyorsanız Orhan Bey döneminde sancak sistemi oluşturulmuştu. Neydi bu sancak sistemi? Şehzadeler tecrübe kazanmak amacıyla nereye gönderiyorlardı? Sancaklara gönderiyorlardı ve bu sancakların yönetimi sayesinde devlet yönetimi hakkında tecrübe kazanmış oluyorlardı. Fakat sancağa çıkma usulü üçüncü Mehmet döneminde ne yapılıyor arkadaşlar? Kaldırılıyor. Sancağa çıkma usulünün kaldırılmasıyla birlikte bizim karşımıza bu sefer deneyimsiz padişahlar karşımıza çıkıyor. Deneyimsiz padişahlar. Bir de kafes usulü vardır. Birinci Ahmet döneminde arkadaşlar. Şimdi sancağa çıkma usulü kaldırıldığı için sancağa çıkma usulünün kaldırılmasından sonra burada sarayda bulunan şehzadeler e, saray içerisinde bir denetim altında eğitimlerine devam ediyorlar. Biz bunu aynı zamanda şimşirlik uygulaması adını veriyoruz. Metin, kameranı kapatabilir misin? Kafes usulü deneyimsiz padişahların aynı zamanda biz de Osmanlı Devleti'ndeki göstergesi olarak ne yapıyor? Karşımıza çıkıyor. Ekber ve Erşat sistemi arkadaşlar. Ekber ve Erşat sistemi nedir? Ekber ve Erşat sistemi büyük ve yaşlı olan şehzadenin başa geçmesi demek. Yani bu bir veraset sistemindeki düzenlemedir. Değil mi? Veraset sistemindeki düzenleme olarak ne yapıyor? Karşımıza çıkıyordu. Normalde Fatih Sultan Mehmet döneminde taht kavgalarını önlemek amacıyla ne denmişti? Devletin bekası için tehdit unsuru oluşturan kardeşin katli ne oluyordu arkadaşlar?
Vacip deniyordu. Fakat birinci Ahmet tahta çıktıktan sonra ne yapacak? Kardeşini katletmek istemeyecek ve bu doğrultuda bir tane sistem ortaya atıyorlar. Ekber ve Erşat sistemi, veraset sistemindeki bir düzenlemedir bu. Deniliyor ki kardeşlerinizi katletmeyin, büyük yaşta olan ve akıllı olan kişi başa geçsin ve biz bu sisteme hangi adı veriyoruz? Ekber ve Erşat sistemi adını veriyoruz. Şimdi buradaki amaç veraset sistemini bir düzene sokmaktı. Taht kavgalarını önlemekti. Fakat şöyle bir durum söz konusu. Bu başa geçecek olan büyük yaştaki kişi gerekli liyakata, gerekli yeterliliğe, gerekli beceriye sahip mi? Bunu bilemeyiz. Dolayısıyla bu durum aynı zamanda deneyimsiz padişahların yine başa geçmesine ne olacak arkadaşlar? Sebep olacak. Bu da bizim merkezi otoritemizin bozulmasının ve duraklamamızın iç nedenleri arasında ne yapar? Karşımıza çıkar. Buradaki kafes usulüne dikkat edelim. Çünkü kafes usulüyle birlikte artık sancağa çıkmayacak padişahlarımız ve sarayda bir gözetim altında eğitimlerine devam ettirecekler. Dolayısıyla deneyimsiz padişahlar karşımıza çıkıyor. Yine ekber ve erşat sistemiyle gerekli beceriye, liyakata sahip olmayan şehzadelerde ne olmuş olacak? Padişah olarak başa geçmiş olacak. Yine bu dönemde küçük yaştaki şehzadelerin padişah olarak tahta geçmelerinden dolayı saray kadınlarının dev, e, müdahalesini görüyoruz. Saray kadınlarının devlet yönetimine müdahalesini görüyoruz. Bunun dışında <clears throat> rüşvet ve iltimasın artması. Yani yine yeterli eğitime sahip olmayan, yeterli beceriye sahip olmayan devlet adamlarının adam kayırma yoluyla hak etmedikleri statülere getirilmesi de merkezi otoritenin bozulması açısından önemlidir ve bizim duraklamamızın iç nedenleri arasında ne yapıyor? Karşımıza çıkıyor. Gelelim askeri yapının bozulmasından bahsedelim. Ocağa usulsüz asker alımı. Şimdi arkadaşlar normalde biz Yeniçeri Ocağı'na nasıl asker alıyorduk? Devşirme sistemini asker alıyorduk ve biz bunları acemi oğlanlar ocağında sıkı bir askeri eğitime tabi tutuyorduk. Ardından askeri yeterli olanlarını ne yapıyorduk biz? Yeniçeri Ocağı'na asker olarak gönderiyorduk. Fakat özellikle üçüncü Murat döneminde, üçüncü Murat kimdir? Yükselmenin son, duraklamanın ilk padişahı. Üçüncü Murat mesela bir örneği vardır arkadaşlar. Oğullarının sünnet düğününde, sünnet töreninde askerlikte olmayan, askerlikle ilgisi olmayan adamların ocağa alınmasını kabul ediyor. Dolayısıyla bu durum karşımıza bizim askeri yeteneği olmayan kişilerin e, ocakta asker olarak varlığını devam ettirmesi olarak karşımıza çıkacak. Bu durumda bir süre sonra Yeniçeri Ocağı'nın bozulmasına neden olacak.
Yine bir diğer sebep ocak devlet içindir anlayışı yerine devlet ocak içindir anlayışının ortaya çıkması askeri yapının bozulmasında etkili olan sebeplerden bir tanesidir. Normalde Yeniçeri Ocağı devlet için olan bir ocak değil miydi? Evet, bunlar üç ayda bir ulufe adı verilen arkadaşlar maaş alıyorlardı. Bir de Bir de baktığımız zaman her padişah değişikliğinde biz bu Yeniçeri askerlerine ne veriyorduk? Cülus bahşişi veriyorduk. Cülus bahşişi veriliyordu. Şimdi bir süre sonra bu Yeniçeri askerleri daha fazla cülus bahşişi almak adına sürekli padişahı değiştirmeye çalışacaklar. Ve bu doğrultuda askerler isyan çıkartmaya başlayacaklar. Her cülus bahşişi istediklerinde sarayın kapısına dayanmaya başlayacaklar arkadaşlar. Dolayısıyla sanki devlet sadece bu askeri ocak için varlığını devam ettiriyormuş, ekonomisini bu yüzden geliştiriyormuş gibi bir anlayış ortaya çıkmaya başlayacak. Yani ocak devlet içindir anlayışı yerine hangi anlayış gelmiş olacak? Devlet ocak içindir anlayışı ortaya çıkacak. Yine arkadaşlar gelelim tımar sisteminin bozulması ile eyalet sisteminin ve eyalet ordusunun bozulmasından bahsedelim. Siz tımar sistemini nereden hatırlıyorsunuz? Türk İslam devletlerini düşünün. Türk İslam devletlerinde bir ikta sistemi vardı değil mi? İkta sistemi neydi? Taşra'da merkezi otoriteyi sağlamak amacıyla ortaya çıkartılan bir sistemdi ikta sistemi. Ve biz bu ikta sisteminde ikta topraklarının yönetilmesi amacıyla merkezden bu ikta topraklarının başına ne atıyorduk? Yönetici atıyorduk. Buradaki yöneticiler ne yapıyorlardı? Vergi topluyorlardı. Bak şu anda ben aslında sana tımar yani dirlik sistemini anlatıyorum. Değişen herhangi bir şey yok arkadaşlar. Ve bu tımar sistemindeki yöneticiler buradaki vergiyi topluyorlardı. Kendi maaşlarını karşılıyorlardı. Artan parayla ise ne yetiştiriyorlardı? Asker yetiştiriyorlardı. Atlı asker yetiştiriyorlardı. Ve Osmanlı Devleti'ndeki bu atlı askerlere baktığımız zaman bir adı vardır. Cebelü askerleridir. Ve bu askerlerin bütün ihtiyaçları bu, bu tımar sahipleri tarafından, vergileri toplayan bu tımarlı sipahiler tarafından ne yapılıyordu? Karşılanıyordu. Bu askerler aynı zamanda Osmanlı Devleti'nde hazineden para çıkmadan ne yapılmasını sağlıyordu? Eyalette bir ordu yani bir askerlik bütünü yetiştirilmesini sağlıyordu değil mi?
Savaşa hazır bir asker ordu yetiştirilmesi sağlanıyordu. Fakat tımar sisteminin bozulmaya başlamasıyla birlikte sen buradan vergi topla, toplayamazsan, vergi toplayamayınca bu askerlerin ihtiyaçlarını karşılayamazsın. Dolayısıyla artık senin tımar sisteminde yani eyalet ordunda bir azalma söz konusu olacak. E, eyalet ordusu azalırsa bu sefer senin nereye asker alman gerekiyor? Yeniçeri Ocağı'na asker alman gerekiyor. Yeniçeri Ocağı'na asker alırsan ne olur? Bu sefer onlara her ay maaş veriyorsun değil mi? Yeniçeri askerleri, çünkü maaşlı askerler, ücretli askerler. Bunlara üç ayda bir devlet hazinesinden para veriliyor. Bu aynı zamanda devlete külfet demek. Ama tımar yapısına baktığımız zaman tımar sisteminde devlete külfet olmadan, devletin cebinden, hazineden para çıkmadan ne yapabiliyordum ben? Asker yetiştirebiliyordum. Fakat tımar sisteminin bozulmaya başlamasıyla birlikte artık benim bu tımar topraklarımda yani eyalet ordumda ne olacak? Bozulmaya başlayacak. Yine Avrupa'nın askeri teknolojide ilerlemesi. Ne demek? Avrupa'nın askeri teknolojide ilerlemesi. Az önce Yeni Çağ'da Avrupa tarihinden bahsettik. Rönesans hareketleri, reform hareketleri, aydınlanma çağı ne dedik? Adamlar bilim ve sanat alanında ilerlediler. Yani teknik alanda bir ilerleme söz konusu. Ordularını teknik alanda geliştirdiler. Ve Osmanlı Devleti Avrupa'nın askeri teknolojide ilerlerken ne yapacak arkadaşlar? Gerisinde kalacak. Bu durumda Osmanlı Devleti'nin savaşları kaybetmesine ne olacak? Neden olacak baktığımızda. Devam edelim. Ekonominin bozulmasından bahsedelim. Bakalım ekonominin bozulmasının, duraklamanın iç nedenleri arasında nasıl bir etkisi var? Biraz bundan bahsedelim. Coğrafi keşifler. Bak az önce ben Avrupa tarihinden bahsettim. Avrupa tarihini boşuna anlatmadım. Avrupa tarihinden bahsediyor olmamın sebebi Osmanlı Devleti'nde duraklama döneminde ekonomik yapının bozulmasını anlamamız açısından bahsettim arkadaşlar. Coğrafi keşiflerin olumsuz etkisi diyor. Neydi coğrafi keşiflerin olumsuz etkisi? İpek ve baharat yolları önemini kaybetmişti. Akdeniz limanları önemini kaybetmişti. Dolayısıyla İslam ülkeleri artık yoksullaşmıştı. Ve Avrupalı devletler coğrafi keşiflerle birlikte artık Akdeniz limanlarını kullanmayarak daha açık denizler üzerinden yani Ak, e, Atlas Okyanusu limanları üzerinden ne yapmışlardı? Sömürgelerine doğru ticarete başlamışlardı. Bu durum Osmanlı Devleti'nde ticaretin sekteye uğramasında olumsuz bir etkisi oldu. Yine hatırla, coğrafi keşiflerle birlikte yeni keşfedilen yerlerdeki değerli madenler nereye taşınmıştı? Avrupa'ya taşınmıştı. Hatta merkantalizm diye bir akımdan bahsettik değil mi? Bu adamlar değerli madenleri ellerinde bulundurarak ekonomik servetlerine servet katmışlardı. Dolayısıyla alım güçleri artmıştı. Ancak buna karşı Osmanlı Devleti'nin de alım gücü azalmıştı. Çünkü neden? Parası değer kaybetmişti. Bak hep Osmanlı için şu anda olumsuz sebeplerden bahsediyorum. İşte bu sebepler Osmanlı'yı duraklamaya götüren sebeplerdir arkadaşlar. Devam edelim.
Tımar sisteminin bozulması. Şimdi tımar sistemine baktığımız zaman az önce askeri yapının içerisinde aldım tımar sistemini. Evet, ama tımar sistemi hem idari hem askeri hem de ekonomik bir sistemde hatırlıyorsanız. Neden? E, taşrada merkezi otoriteyi sağlayabiliyordum. Çünkü merkezden yönetici atıyordum ben taşraya. Bunun dışında burada vergilerin devamlı toplanabilmesini, düzenli toplanabilmesini sağlıyordum. Vergilerin düzenli toplanabilmesi için burada sürekli devamlı üretim yapılması sağlanıyordu. Dolayısıyla üretimde devamlılığı sağlıyordum. Aynı zamanda aldığım vergilerle ne yapıyordum arkadaşlar? Asker yetiştiriyordum. Yani şimdi ben vergi toplayamazsam bu durum yine ne oluyordu? Bu sefer eyalet ordum bozuluyordu. Eyalet ordum bozulunca ben Yeniçeri Ocağı'na asker alacağım. Yeniçeri Ocağı'na asker alırsam da bu sefer onlara ben ne vereceğim? Ulufe maaşı dağıtacağım. Bak yine Osmanlı Devleti'nin hazinesine ne olmuş olacak? Zarar verecek. Ne zarar veriyor? Tımar sisteminin bozulması. Tımar sisteminin bozulmasıyla birlikte Osmanlı Devleti buna alternatif olarak bir sistemi uygulamaya sokuyor. İltizam sistemi. Şimdi arkadaşlar iltizam sistemi aslına bakarsanız normalde Fatih Sultan Mehmet döneminden itibaren kullanılmaya başlayan bir sistemdir. Ama çok yaygın değildir. Genelde Kuzey Afrika topraklarında işte bu Fas, Cezayir, Tunus, Trablusgarp gibi bu coğrafyalarda kullanılan bir sistemdi iltizam sistemi. Tımar sisteminin bozulmasıyla birlikte normalde uzak eyaletlerde uygulanan bu sistem tımar sistemi gibi yakın eyaletlerde uygulanan e, e, tımar sistemi gibi yakın eyaletlerde de ne yapılmaya başlandı? Uygulanmaya başlandı. Ne demek iltizam sistemi? İltizam sistemi arkadaşlar bir bölgedeki bir toprak parçasındaki vergi toplama hakkını bir yıl, üç yıl ya da beş yıl, maksimum beş yıl fark etmez. bir ile üç ya da beş yıl arasındaki vergi toplama hakkını sen peşin para karşılığında ihaleyle satıyorsun. İhaleyle satıyorsun. Nasıl oluyor? Mesela adamın teki ihaleye giriyor. Diyor ki sana ben bu topraktan yıllık dört yüz bin akçe diyor vergi toplarım diyor. Ve bu parayı diyor sana peşin bir şekilde veririm diyor. Normalde tımar sisteminde devletin hazinesine peşin para girişi var mıydı? Sıcak para girişi yoktu. Bütün parayı ben nerede eritiyordum arkadaşlar? Tımar sisteminde eritiyordum değil mi? Ee, yöneticilerin maaşlarını karşılıyordum ve orada asker yetiştiriyordum. Aynı zamanda bölgenin güvenliğini sağlıyordum. Şimdi iltizam sistemiyle birlikte o topraklardaki vergi toplama hakkını sen ihaleye çıkartıyorsun. Adamın teki diyor ki ihaleye giren ben diyor buradaki vergiyi diyor sana bir yıllık diyor dört yüz bin akçe toplarım diyor. Bir tane daha adam ihaleye giriyor. O diyor ki ben sana diyor buradan diyor yıllık dört yüz elli bin akçe toplarım diyor. Bak dört yüz elli bin akçe diyor. Bunu sana diyor peşin vereceğim ben diyor. Peki siz olsanız hangisine verirsiniz bu ihaleyi? Tabii ki en fazla vergiyi toplayabileceğini iddia eden kişiye verirsiniz. O yüzden dört yüz elli bin akçeyi toplayacak olan kişiye devlet buralardaki vergi toplama hakkını veriyor arkadaşlar. Ve bu parayı tek seferde bu sefer ne yapıyor? Hazinesine Aktarıyor. Tamam, hazineye aktarmış oluyor. İltizam sistemi dediğimiz sistem budur. Fakat bu iltizam sistemi daha sonrasında Osmanlı Devleti için olumsuz etkileri olacak. Neden? Bu iltizam sisteminde vergi toplama hakkını kazanmış olan kişiye biz mültezim adını veriyoruz. Bu mültezimler iltizam topraklarında ne yapıyorlar? Vergileri topluyorlar. Ve parayı peşin olarak kime veriyor öncesinde? Osmanlı Devleti'ne veriyor. Bu adam burada daha fazla vergi toplayıp kar elde etmek amacıyla bir süre sonra bu iltizam topraklarındaki coğrafyalardaki halka baskı uygulamaya çalışacak. Baskı uygulamaya başlayınca e, Osmanlı Devleti parayı baştan aldı. Sen şu an adamın orada ne yaptığını takip edemezsin ki. Tımar sistemi olsaydı takip edebilirdin. Ama şimdi sen parayı baştan aldın. Dolayısıyla bir süre sonra bu iltizam sistemini uygulayan mültezimler bu topraklarda halka baskı uygulamaya başlayacaklar ve Osmanlı Devleti'nin merkezi otoritesi taşrada ne olmuş olacak? Zayıflamış olacak. Bu durumda Osmanlı Devleti'nin duraklamasının sebepleri arasında ne yapıyor? Karşımıza çıkıyor. Devam edelim. Kapıkulu asker sayısının ve maaşlarının artması dedik. Nasıl? Ne dedik az önce? Eyalet ordusundaki askerler azalırsa e benim savaşa gitmem gerekiyor. Benim ülkeyi korumam gerekiyor. Dolayısıyla nereye asker alacağım? Yeniçeri Ocağı'na asker alacağım. E, Yeniçeri Ocağı dediği yer yani neresi? Kapıkulu Asker Ocağı arkadaşlar. Merkez ordusu. Dolayısıyla ben bunlara aynı zamanda ne veriyorum? Ulufe adı verilen maaşlar veriyorum, değil mi? Bu ulufe adı verilen maaşları aldıkları için Osmanlı Devleti'nin hazinesinden çıktığı için bu durum yine Osmanlı Devleti'ni ekonomik olarak ne yapacak arkadaşlar? Maaşların artmasıyla birlikte olumsuz bir şekilde etkilemiş olacak. Saray giderlerinin artması ve lüks harcamalar, her ne kadar halk ve devlet zorluk içerisinde olsa da bu bizim saraydaki sultanlarımız e, tabii ki e, lüks harcamalarından vazgeçmiyorlar. Dolayısıyla saray giderlerinin artması ve lüks harcamalarda ekonominin bozulmasının sebepleri arasında karşımıza ne yapıyor? Çıkıyor. Devam edelim. Eğitim ve adaletin bozulmasından bahsedelim. Şimdi eğitim önemli arkadaşlar. Eğitime dikkat edelim. Medreselerde pozitif bilimlerin ihmal edilmesi. Şimdi medreseler neydi? Dini ve pozitif bilimlerin verildiği yüksek dereceli okullardı ve Osmanlı Devleti'ndeki temel eğitim kurumlarından bir tanesidir medreseler. Ulema sınıfları, yani eğitimli din alimlerini yetiştiren, devlet adamlarını yetiştiren önemli bir eğitim kurumudur arkadaşlar medreselere baktığımız zaman. Sen şimdi medreselerde sadece dini ilimleri verirsen, Pozitif bilimleri vermezsen, matematik olur, işte kimya olur, tarih olur, coğrafya olur. Sen bu tarz bilgileri eğer ki ihmal edersen bir süre sonra senin devlet adamların devleti yönetme konusunda ve uluslararası ilişkiler konusunda ne olacak? Yetersiz kalacaklar. Yeterli liyakata sahip olamayacaklar. Yine devam edelim. Beşik ulemalığı ile ilmin babadan oğula geçmesi. Bu tehlikeli bir uygulama. Beşik ulemalığı nedir? Ulema neydi? Eğitimli din alimi arkadaşlar. Eğitimli din adamı olarak karşımıza çıkıyor. Bunlar aynı zamanda ne dedik? Medrese çıkışlı devlet adamları. Şimdi bu adamlar normalde medreselerde bir hoca olabilmek için, devlet adamı olabilmek için adam belki de yirmi otuz yılını veriyor. Bu kadar uzun bir süre eğitim görüyor, değil mi? Yani eğitimli bir devlet adamı olabilmesi için. Fakat Beşik ulemalığı ile şöyle bir uygulama getirildi. Dediler ki alimin oğlu alim olsun dediler. Ve daha küçük yaştaki beşiğindeki çocuğa ulemalık statüsü verildi. Ya o çocuk büyüdüğünde akıllı olacak mı? Devleti yönetme konusunda yeterli tecrübeye ve beceriye sahip mi? Buna dikkat edilmedi. Ve adamın resmen yani o andan daha itibaren kadrosu belli olmaya başladı. Babasından sonra ulemalık görevini, devlet bürokratlığı görevini ne yapmış olacak? Devir almış olacak. E bu durumda eğitim, bu aynı zamanda adaletli bir durum da değil arkadaşlar. Eğitim ve adaletin bozulmasının sebepleri arasında Beşik ulemalığı da ne yapıyor? Karşımıza çıkıyor. Rüşvet ve iltimasın yaygınlaşması yine aynı kapıya çıkıyor. Yeterli beceriye sahip olmayan, hak etmeyen devlet adamlarının adam kayırma yoluyla hak etmedikleri statülere, devlet kademelerine getirilmesi rüşvet ve iltimasın yaygınlaşması olarak karşımıza çıkar. Bu da bizim duraklamamızın iç nedenleri arasındadır. Yine Avrupa'daki bilimsel gelişmelerin gerisinde kalınması, Rönesans'ın etkisi. Neydi Rönesans? Bilim ve sanat alanındaki gelişmelerdi. Avrupa bu dönemde bilim ve sanat alanında ilerlerken sen ne yaptın? Medreselerde pozitif bilimlerini ihmal ettin. Dolayısıyla ne yapmak durumunda kalırsın? Avrupa'nın gerisinde kalmak durumunda kalırsın. Evet arkadaşlar, çok zor değil. Soru çözdükçe gerçekten oturacağına inanıyorum ben. Duraklamanın nedenleri, iç nedenleri bunlardır. Duraklamadan soru çözmek zevklidir. Soruları çözdükçe siz de göreceksiniz. Şimdi devam edelim. Dış nedenleri. İç nedenlerden bahsettik. Peki dış nedenler neler? Birazcık bundan bahsedelim. Avrupa'da yaşanan gelişmeler. Nedir arkadaşlar Avrupa'da yaşanan gelişmeler? Feodalitenin yıkılışıyla Avrupa'da merkezi krallıkların kurulması. Hatırlıyor musun yine? Yeni Çağ tarihini sana anlatırken, Avrupa tarihini anlatırken demiştim ki barutun ateşli silahlarda kullanılmaya başlamasıyla birlikte Avrupa'da feodalite zarar gördü ve merkezi krallıklar kurulmaya başlandı. Merkezi krallıklar ne demekti? Aynı zamanda Osmanlı Devleti için merkezi güçlü ordular demekti. Tamam. O yüzden bu da bizim duraklamamızdaki dış nedenler arasındadır. Osmanlı Devleti'ni Olumsuz yönde etkilemiştir yapmış olduğu savaşlarda. Coğrafi keşifler ve Rönesans'ın olumsuz etkisi. Tekrardan uzun uzadıya açıklamayacağım arkadaşlar. Coğrafi keşiflerle birlikte ticaretimizin zarar görüyor olması, Rönesans'la birlikte Avrupa'daki bilim ve sanatın gerisinde kalıyor olmamız, bunlar aynı zamanda dış nedenler içerisine atılabilir. Avrupalıların kutsal ittifak anlayışıyla birlik olup Osmanlı'ya saldırması. Ne demek? Şimdi normalde hatırlayın Kanuni döneminde bahsetmiştik size, Avrupa'da ne vardı arkadaşlar? Reform hareketlerini hatırlayın. Mezhep savaşları vardı değil mi? Protestanlar ve Katolikler arasında. Şimdi bu dönemde, özellikle bu dönemin sonlarına doğru bahsedeceğiz size. Karlofça Antlaşması'ndan bahsedeceğim. Osmanlı Devleti'nin batıda en geniş çapta toprak kaybettiği bir antlaşmadır Karlofça Antlaşması ve Kutsal İttifak Savaşları gerçekleştiriliyor. Ne demek? Şimdi bu Avrupalı devletler artık mezhep birliğini sağlayarak, o mezhep savaşlarına son vererek mezhep ayrımı yapmaksızın Osmanlı Devleti'ne karşı birlikte hareket etmeye başlayacak.